Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Turizm Departmanı'nı tanıyoruz serimizin 3. bölümünü çekeceğiz. 3. bölümünde çok güzel bir departman karşılıyor aslında bizi. Departman demeyelim de departmanın altındaki bir dal diyelim. Çünkü bu abimiz gerçekten çok hızlı, süratli bir şekilde çalışıyor. Şimdi bu konsepti neden aldım buraya? Direkt garson videosunu da yapacağız aslında ama neden patenci garsonu da ekledik? Patenci garsonu ben şu yüzden eklemek istedim arkadaşlar. Hem çok güzel, gerçekten göz alıcı bir bölüm olarak bakıyorum bu kısma. Ayrıyeten de Türkiye'nin çoğu yerinde paten kullanan, kaykay kullanan insanlar var. Skate parklarda biliyorsunuz birçok genç orada oluyor. Paten sürüyorlar, kaykay sürüyorlar falan. Ve ben düşündüm ki belki o gençler bu videoyu izleyerek aynı zamanda bir meslek haline getirebilirler bu işi. Benim de aslında öyle başlamıştı. Adnan abiyi gördükten sonra başlamıştı benim bu paten merakım. Yani ben otelciliğe başlamadan önce paten görmemiştim falan. Bir baktım adam patenle gidiyor ve çok hızlı falan. Hoşuma gitti. Ondan sonra paten öğrenmiştim mesela. Bu benim ilgimi çekiyorsa diğer insanların niye ilgisini çekmesin diyerekten Adnan abiye bir mesaj attım. Mesaj attıktan sonra da Adnan abi sağ olsun beni kırmadı. Geldi videomuza. Öncelikle hoş geldin abi. Nasılsın? İyi misin?
Hoş bulduk abim, sağ olasın. İyiyiz. Sen nasılsın?
Sağ ol abi, ben de katıldığın için mutluyum yani, böyle diyebilirim. Randevu da ayarlayamıyoruz Adnan abiye, diyor ki bugün geliyorsan gel, gelmiyorsan yokum ben diyor. O yüzden hemen her şeyi hazırladım. Önceki videodan sonra çekiyoruz bunu zaten, kıyafetlerimden anlamışsınızdır. Biraz yaptığın işi anlatır mısın? Nasıl başladın? Kısa bir şekilde hemen arkadaşlarımız anlaması açısından patenci garsonluğu bize anlatır mısın?
Kısa bir şekilde şöyle söyleyeyim. Aşağı yukarı bir 9-10 yıl öncesine başladım. Ki bundan çok daha öncesine de lise hayatında falan paten sürüyordum dışarıda. Senin az önce bahsettiğin gibi biz işte sokakta, skate parklarda falan sürüyorduk. Sonradan böyle bir iş imkanı çıktı. Biz de patenli garson olduk. Öncelikle patenli barboy, sonradan patenli garson. Yani bu şekilde ilerledik. Yani güzel de oldu diye düşünüyorum.
Yani bir başkasının önerisiyle aslında sen de katılmış oldun, doğru mu anladım?
Aynen öyle. Arkadaş önerisi tamamıyla.
Biz de aynı şekilde abi senin teşvik olduğun yolu kullanaraktan belki insanları katabiliriz diye böyle bir video çekelim dedik. Hemen her videomda yaptığım açıklamayı burada da yapayım arkadaşlar. Turizmciler olarak toplandığımız bir WhatsApp grubu var. Burada öğrenciler de var, şef, müdür, amir, işte garsondur onlar da var, mutfakçısı da var, animatörü de var. Hepimiz burada bilgi alışverişi yaparak herkesin belki iş bulmasına, belki karşılaştığı bir probleme çözüm olmaya çalışıyoruz. O yüzden WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz aşağıdaki linkten de WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz diyerekten videomuza başlıyoruz. Patenci garsonluk nedir? Patenci garson kimler olabilir? Bunun için bir sertifika, eğitim falan var mı? Hani en basit sorulardan gideyim aslında, hani tahmin edebileceğin sorular ama yine de bilen birisini öğrenmek daha mantıklı böyle şeyleri. Söz sende abi.
Kardeşim, patenli garson olabilmek için öncelikle dışarıda bir paten sürmeyi biliyor olman gerekiyor. Yani Sonradan sadece garsonluğu veya yabancı dili biliyorsun diye patenli garson olamıyorsun. Yani otel içerisinde öğretmek biraz uzun sürüyor, yorucu oluyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. İkincisi herhangi bir sertifika falan gerekmiyor. Keşke gerekse herkes sertifikalı bir şekilde bu işi yapabilse. Ki bu sayede biraz daha belirli olsa kimin garsonu kimin patenli garson olduğu.
Sadece bu pateni dışarıda sürüyor olabilmen yetiyor diye biliyorum bu işe girebilmek için. Ve aynı şekilde pateni sürerken birazcık da hani dengenizin falan iyi olması lazım ki o tepsiyi de siz hızlı bir şekilde giderken misafirin yanına hem durma olsun hem dönme olsun bu tarz kabiliyetleri gerçekleştirebilme imkanınız olsun arkadaşlar.
Yani tabii.
Hem paten sürmekle de bitmiyor iş. Paten sürüyorsun ama elinde de bir sürü içecek var, ağırlık var falan, dengeyi iyi kurman lazım orada. Bunu da katabiliriz dediğin gibi abi içine. Geçelim o zaman başka bir sorumuza. Patenci garsonluğunun da çeşidi var mı? Öncelikle ben bunu merak ediyorum. Kendi kişisel sorum bu arada. Hani şov için otelde olan var mı yoksa sadece servis için mi kullanıyorlar bu paten otellerde?
Ya şöyle söyleyeyim, bu yıllar öncesinde ilk böyle artık otellerde meşhur olmaya başladığında, havuz başına patenli garsonluk meşhur olmaya başladığında animasyon ağırlıklı çalışan oteller, yani eğlence bazlı çalışan otellerde çoğunlukla bizler hani şey olaraktan görünüyorduk. Bayağı animasyon ekibi gibi görünüyorduk. Yani misafirlerle tamamen eğleniyorduk. Yani onlara güzel frenler ataraktan biraz daha işte geri geri sürerek falan filan tarzında onları eğlendirerek böyle video çekip işte oteli etiketlesinler, paylaşsınlar. Hani reklam amaçlıydık yani ilk başta. Ama sonradan bizim siparişleri biraz daha hızlı götürdüğümüz, yani bu konuda da memnuniyet sağladığımız görüldükten sonrasında artık işte garsonluğa biraz daha ağırlık verilmeye başlandı. Sadece eğlendirmeyin artık, siparişleri de biraz daha hızlı götürüne geldi iş. Yani bu yüzden artık sadece eğlence bazında bakılmıyor. Tamamen siparişleri hızlı götürmek de önemli oluyor. Yani tamamen artık çalışıyoruz baya baya.
Valla verdiğin cevabı duyduğumda çok güzel bir soru sorduğumu ben anladım. Şahsen verdiğin cevap için de çok teşekkür ederim. Yani bu soru bile aslında bir bilgiye vesile oldu şu anda benim için. Onun için teşekkür ederim abi sana. Geçelim o zaman bir başka sorumuza. Otelde paten kullanıyorsunuz. Bu oteli paten mi size temin ediyor? Bakımını nasıl gerçekleştiriyorsunuz? Hani bunlar hakkında da birazcık bilgi verebilir misin bize? Hani bakımı zor mu? Öyle söyleyeyim bir de.
Ya normal patenin bakımı o kadar çok zor değil. Zaten kullandığınız alan belli. Sadece klorlu sudan dolayı rulmanlarınız patlayabiliyor, rulmanlar kuruyabiliyor veya otel içerisinde kumlu alan falan oluyor. Yani rulmanların arasına kum girebiliyor. Çoğunlukla sizin probleminiz rulman oluyor. Veya tekerleri biraz hard kullanım vardır patende. Frenleri biraz daha hard atarsanız tekerleri biraz daha hızlı eritirsiniz. Teker değiştirmeniz gerekir sürekli. Yani sadece teker ve rulman bakımını yapmanız gerekiyor. Bu da aşağı yukarı 8 tane tekeri değiştirmeniz o kadar uzun sürmez. Yani yarım saatinizi bir saatinizi alır. Zaten sabah bar açılışını 8'de işbaşı yaparsınız. Saat 10'da bar açılır. Yani 10'da havuza servise başlarsınız. Saat 2 saatlik aranızda şeflerinizden rica ederekten bu sorunu giderebilirsiniz. Yani pateninizin bakımını rahatlıkla yapabilirsiniz.
Yani iş arasında paten bakımını rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz demek oluyor. Şeye cevap vermedin abi.
Aynen öyle.
Pateni kim temin ediyor size? Otel mi yoksa kendi patenlerinizi mi kullanıyorsunuz?
Birçok otel kendisi temin eder. Hani otel size temin eder. Onların belirledikleri bir marka vardır. İşte yurt içinden veya yurt dışından kendileri temin ederler. Ki aynı şekilde rulmanını, tekerini, bütün patenle alakalı bütün eşyaları, malzemeyi otel temin eder size. Bazı oteller anlaşmalıdır. Sen kendi patenini kullan, biz sana bunu artı ücret olaraktan verelim.
falan diye konuşulur. Yani anlaşma o ilk başta girişte yapılır.
Hı hı.
Ona göre değişiyor. Yani oteline göre değişir bu.
Paten biliyorsanız ve yani kullanmaya elverişli bir pateniniz yoksa işe başvurduğunuz takdirde çoğu otel size paten ayarlıyor demek oluyor bu aldığımız cevaba göre. Çok güzel.
Evet.
Şimdi abi öğrencilerin merak ettiği birkaç şey var. Bunları birazcık cevap almakta ben zorlanıyorum aslında insanlar açısından. Çünkü kimse kazandığını söylemek istemiyor bize. Ne kadar para kazandığını, işte şu kadar para alıyoruz falan. Gizli bilgi gibi sektörde saklı bir şey bu. Hani patenciler de çok kazanıyor diye bir söylenti var etrafta. Patenciler ne kadar kazanıyor abi? Şimdi maaş değil, tip olarak soracağım. Daha sonra maaş soracağım sana. İki farklı cevap bekliyoruz senden.
Tip olarak kardeşim bunlar hep hurafe. Gerçek büyük bir yalan. Yani patenciler hiçbir şey kazanmıyor. Bak dinle.
<laughs> Şimdi Adnan abi öyle bir insan ki arkadaşlar, konuştuğu takdirde misafir size parayı uzatmaz.
<laughs>
Para cebinden çıkar, Adnan abinin cebine girer. Yani karşınızda öyle bir insan duruyor. Öyle bir turizmci kendisi. Gerçekten çok kaliteli, güzel servis yapan, tatlı dilli bir insandır. Ama ve lakin bu para konusunda yalan söylediğini ben söyleyeyim size.
Teşekkürler kardeşim, sağ ol.
Övmek için demedim, ben gördüğümü konuşuyorum burada. Yani sabah 8'de bar açılıyor. 8'e 10 geç adam 100 dolar parayla geliyor önümüze.
Teşekkürler abi, sağ ol.
Ben anlamadım bu işi.
Çok şey yapma. Yeni barboylarımız var.
<laughs> Evet, para istiyoruz biz onlardan.
Peşimi salmıyorlar sonra. <laughs> Aynen.
Ya ortalama bir rakam var abi. Kesin kazandığını zaten şimdi otelin doluluk oranı var, sezonun bitişi var, açılışı var falan. Hani biz ortalama 4 aylık bir sezonda ne kadar tip kazandığını, ortalama bir fiyat.
Abi ortalama fiyat sana ne kadar söyleyebilirim? Gerçekten hiç belli olmuyor. Biliyorsun turizm bazen yeri geliyor misafirin birisi güzel ilgileniyorsun. Bir hafta ilgileniyorsun hiçbir şey vermiyor. Bir hafta sonrasına çıkarıyor $100 veriyor, $200 veriyor. Bu kesinlikle kestiremiyorsun. 3 aşağısı 5 yukarısı veya 10 aşağısı 20 yukarısı bir nakit bir fiyat söylememi illa istiyorsan ne kadar diyeyim? Tam bu 4 aylık hard sezon dediğimiz dönem vardır ya.
Hı hı.
O hard sezonda aylık $500 diyelim ya.
Abi 500'ü ben 4 saatte kazanmıştım. Bir kere patene çıkmıştım. Bir saatliğinde 400 dolar o zaman ben aldım.
Abi 500 desen 500.
Tamam. Siz bir sıfır daha ekleyin bence arkadaşlar ona. Ben öyle diyeyim. Ha, tabii ki söylediklerimi her videoda belirtiyorum. Bahşiş oranları kesinlikle otelden, konseptten, misafirin işte geldiği ülkeden falan sürekli bir değişiklik gösteren sektör bir şey olduğu için tam bir rakam asla veremiyoruz. Fakat gelelim maaş konusuna. Burada bize yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Ortalama bir rakam açısından. Patenci maaşları ne kadar oluyor? Normal garsondan yüksek oluyor diye biliyorum.
Şöyle söyleyeyim, birçoğu otelde bu garsonun üstüdür. Barmenden 200-300 TL biraz daha fazladır. O da şu yüzden bizim sağlık açısından riskli bir iş yaptığımız için, yani düşebilme riskimizden dolayı bize artı ücret veriliyor. Tabii bunun yanında korumalıklar da veriliyor. Dizliydi, dirsekliydi, kaskıydı. Bunları da takıyoruz tabii ki de. Bu şekilde çalışıyoruz. Yani bu sağlık açısından biraz daha tehlikeli bir iş yaptığımız için bize artı ücret veriliyor.
Bu da barmenden bir 300 lira fazla.
Anladım. Çok.
Aşağı yukarı bar kaptanından 100 lira aşağısı.
Yani ortalama 14.000 lira diyebilir miyiz buna?
Yok kardeşim, sen 20 bin lira ver.
<laughs> Ya abi bize
<laughs> Millet avukatlığı, doktorluğu bıraksın, patenli garson olsunlar.
ya ben yine son konuşmayı yapayım. Arkadaşlar ortalama yani 11.000 lira ile 15.000 lira arasında değişiyor diye bir şey söyleyebilirim ben sizler için. Yine kesinlik belirtmiyor. Bunları da söyleyelim. Bizimkiler tabii ortalama fiyatlar arkadaşlar bunlar.
Kesinlikle bir şey eklemek istiyorum Yaşar'cığım. Yani şöyle söyleyelim izleyecek olan arkadaşlara. Bu her otelde farklı. Yani bizim kendi çalıştığımız otele göre evet benim söylediğim fiyatlar geçiyor. Ama bir X oteline gittiğiniz zaman belki de normal garsonla aynı alıyorsunuz. Yani her otelin kendi prosedürüne göre bir maaş skalası var.
Hı.
Yani bu değişiyor. Yani şimdi size çok fazla bir fiyat söyleyip de başka bir otele gittiğiniz zaman hani düşük bir fiyat gördüğünüzde hani hevesiniz kırılsın istemem. Yani bu yüzden gerçek fiyatları söylemiyoruz. 3 aşağısını 5 yukarısını söylüyoruz.
Aynen öyle. Ben her videoda söylüyorum zaten. Hayal kırıklığı yaşamamız adına hem de bizim bir tavsiye vermediğimiz adına biz sadece genel anlamda kazanacağınız şeylerden bahsediyoruz. Abi şimdi parayı öğrendik, tipi öğrendik, işte patenin ne olduğunu öğrendik, patenci garsonu öğrendik. Şimdi siz patenci garson olarak günlük rutininiz ne abi? Hani kaç saat çalışıyorsunuz bir gün içerisinde? Ve çalıştığınız saat içerisinde neler yapıyorsunuz? Bunlardan bahseder misin bize kısaca?
Bizim çalışma alanımız çoğunlukla havuzdur. Pool bardır. Öyle söylemem gerekirse. 8-4 çalışıyoruz çoğunlukla. Sabah 8'de işbaşı yaptığımızda 2 saat bar hazırlığına yardım ederiz veya farklı malzeme çekilmesi gerekiyorsa malzeme çekilmeye, ya o 2 saatlik boşluğumuzda paten bakımını veya malzeme çekimi, bar açılışına yardım. Ya bu tarz işleri yapıyoruz. Saat 9.30, 9.40 civarında da patenlerimizi giymeye gidiyoruz, molamızı yapıyoruz. Sonrasında havuza geçiyoruz. Havuzda da artık misafirlerimiz yavaş yavaş kahvaltıdan çıkıp gelmeye başlıyorlar. İşte onları karşılamakla, ondan sonradan içeceklerini götürmekle bütün bir günümüz geçiyor. Saat 4'e kadar. 4'te de mesaimiz bitiyor, gidiyoruz.
4-12'de ne yapıyorsunuz peki?
4.12'de geldiğinde de gelir gelmez zaten direkt yoğunluğu sırtlıyorsun baya baya. Saat 4'te başladığın anda gerçekten yoğun oluyor havuz. Saat 6.30-7 civarına kadar bir yoğunluğun oluyor. Yoğunluğun bittikten sonrasına eğer 4.12'de sizi çalıştırabilecekleri bir alan varsa, tabii kendi çalıştığım otel adına konuşmuyorum şu anda. Farklı otellerde sizi çalıştırabilecekleri bir alan varsa yemeğinize gidiyorsunuz. Yemek molanıza yarım saat veya 40 dakika otele göre değişir. Sonrasında çalışacak olduğunuz alana geçersiniz. Orada devam edersiniz saat 12'ye kadar.
Yani günlük anlamda ayağınızda patenlerle kullanılabilecek her alana aslında yönlendiriliyorsunuz ve misafirlerle her zaman yüz yüze oluyorsunuz. Ben bunu anladım. Doğru mu?
Aynen öyle. Yani gün içerisinde, yani sabahta çalışıyorsanız ihtimalle 6 saat veya 7 saat ayağınızda paten duruyor.
Misafirlerle her zaman iç içeler. Ve yorucu olduğunu düşünmeyin. Ben bir gün kullandım. Evet, genel anlamda yorucu ama normal yürümekten bence birazcık daha iyi. Yani o patenler rahatsa bir de hiç böyle yürüdüğünüzü hissetmiyorsunuz, yorulduğunuzu falan. Gerçekten çok keyifli bir iş. Abi bize patenciliğin pozitif ve aynen eğlenceli.
Eğlenceli.
Pozitif ve negatif yanlarından bahseder misin biraz? Yani bu işi yapmak isteyenler ne gibi beklentilerde olmalı? Yapmak istemeyen yapanlara da ya da yapmak istemeyenlere ne gibi negatif yönlerinden bahsedebilirsin? Bunları soruyorum sana.
Pozitif yön olaraktan gerçekten eğlenceli. <clears throat> Benim zaten ilk turizme girme sebebim, yani patenli garson olma sebebim buydu. Gerçekten çok eğlenceli olduğu için girdim. Ya bu sadece, evet çok yoğun tempoda çalışıyorsunuz. Aşağı yukarı bir ne kadar söyleyeyim, 8 saatin 6 saatini falan hiç durmadan sürekli paten üzerinde bir yerlere gidip gelerek sürekli paten kullanarak harcıyorsunuz.
Sen patencisin, hemen alıp gelirsin.
Ve harcadığınız saatin ne kadar hani hızlı geçtiğini anlayamıyorsunuz bile. Bir gözünü açıp kapatma süresinde saat 1'e bakıyorsun, mesai bitmiş. Ama bu süre içerisinde sırf eğleniyorsun yani. Paten sürmeyi seviyorsun. Sevdiğin işi yapıyorsun. Yani gerçekten çok güzel bir iş. Ben seviyorum işimi.
Negatif yanlarından bahsedecek olursan.
Negatif yönleri benim 10. yılım. Yani patenli garsonlukta aşağı yukarı aynen bir 9-10 yıl oldu. Artık ayakta, benim ayaklarımın en azından ağrımalar başlıyor. Yaşlandık artık. Negatif olaraktan bunu söyleyebilirim. Ve de patenli garson olduğunuz zaman eğer ki yükselmeyi turizmde FM müdürlüğünü, genel müdürlük falan filan gibi bir amacınız varsa patenli garson olmayın. Çünkü patenli garson olduktan sonrasına paten kaptan olursunuz. O da zaten çoğu otelde yok. Mesela bizim otelde yok. Paten supervisor olursunuz. Bu da her otelde değil. Yani illaki dışarıda patenli garsonluk yaptıktan sonrasına bar içine girmeniz, barmenlik yapmanız, bu şekilde level atlamanız, yükselmeniz gerekiyor. Yani patenli garson olursanız boşuna bir yılınızı veya 2 yılınızı hedefinize geç kalırsınız.
Abi son olarak her zaman sorduğumuz bir soru var. Patenci garson olmak için dil bilmek zorunlu mu ve hani tecrübesiz bir insan yapabilir mi? Garsonlukta mesela tecrübesi yok veya patende tecrübesi yok. Hangi türden hani tecrübesiz birisi bu işe başlayabilir mi sence?
Kesinlikle tecrübesizler yapamaz. Yapmayın. Tecrübeli, bu işi bilen insanları delirtiyorsunuz. Yapmayın.
<laughs>
Bu işi bilmiyorsanız, eğitimini almadıysanız, yabancı diliniz yoksa, paten sürmeyi bilmiyorsanız yapmayın. Turizmde ilk yılınızsa direkt patenli garson olaraktan herhangi bir şirkete girip çalışmayın. Yapmayın arkadaşlar bunu.
Burada bana bir laf geldi bir tık.
Gerçekten işi bilen insanları sinirlendiriyorsunuz.
Biz Adnan abiyle...
Hayır Yaşar'cığım, kesinlikle sana bir lafım sözüm yok.
Peki abi öyle olsun. <laughs> Çünkü ben de bir gün çalışmıştım patenle. Adnan abiyle beraberdik falan. Benim için de çok eğlenceliydi ama onlar için nasıl geçti bilmiyorum.
Seninki bir günlük stajdı. O <laughs> hiç sorun değil. Başımızın üstünde yerim var. Bir daha gel, bir daha yap.
Eyvallah abi, sağ olasın. Teşekkür ederiz sorularımızı cevapladığın için. Gerçekten hani faydasının olacağına inandığımız bir seri. Tüm seneler için olsun. Sadece bu sene için değil, her sene izlenen videolar olacak bu videolar. O yüzden belki de gelecekte bu video 100.000 bile olursa çokça teşekkür edebileceğimiz bir insan olacaksınız hepiniz. Sadece Adnan abi değil, seriye katılan herkes.
O yüzden vaktini ayırdığın için çok teşekkür ederim abi. İyi ki varsın. Sorularımızı cevapladın. Merak ettiğiniz başka sorular olursa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız takdirde gerekirse Adnan abi, gerekirse ben bilmiyorsam eğer Adnan abiye sorup doğrusunu öğrenip size iletmeye çalışacağım her zaman için. Serimizin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü videolar beğenilerek öne çıkıyor biliyorsunuz ki etkileşim bizim için çok önemli bu videolar için. Özellikle eğitim videoları biliyorsunuz bilgi içerikleri daha çok yayılması için. Benim diyeceklerim bu kadardı. Adnan abi, senin söylemek istediğin bir şey var mı son olarak?
Kesinlikle yok. Söylenilmesi gereken her şeyi söyledin. Yaşar'cığım böyle bir şey organize ettiğin için de çok teşekkür ederiz sana.
Sağ ol abi.
Helal olsun. Çok doğru yoldasın. Bu yolda ilerlemeni istiyoruz kardeşim.
<laughs> Teşekkür ederim abi. <laughs> O zaman herkes kendine iyi baksın. Bay bay.